Mete.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Buraya gel.
İnekler nedir? Mö mö. Eşekler nedir? Ay ay.
Kafanı kaldır.
Ne oluyor lan? He? Aa!
Merhaba.
Ve sen kimsin? Dur tahmin edeyim. PUBG canavarı. PUBG kralı.
Evet. Ama seninle savaşmak için gelmedim. Seni PUBG evlerine götürmek için geldim.
Ne? Sahi mi? Vallahi mı?
Vallahi.
Oo, yaşasın yaşasın. PUBG evlerine gidiyorum. Yaşasın. Şunu da kapatalım. Hadi nasıl gideceğim ben?
Şimdi seni ışınlayacağım. O öyle gideceksin.
Ne? Aa, bir şeyler oluyor. Dur iş. Aa. Ah. Oo, geldim. Abi bu ne? Bu ne? Çok güzel bu. Çok güzel. Git buradan. Bir kere de şu evlere falan geldiğimde gelme işine. Abi bu çok güzel. Aa, orada bir kapı var. Hemen ışınlanma gücümle oraya ışınlanayım. Aa, 9SM ışınlanma gücü. Ah, geldim. Oo, kapıya geldim. Şunları şöyle açalım. <coughs> Oy. Öksürdüm. Arkadaşlar şu saçıma bir baksanıza, uzamış, uzattım. Şimdi bu evlere girmeden önce kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. 9SM ailesi. Hadi şimdi gidelim. Hop hop girdim. Şunları kapatalım. Aa, bu sandık ne? Aa, birinci seviye kask, birinci seviye göğüslük, birinci seviye pantolon, birinci seviye bot, birinci seviye silah, birinci seviye mermi ve gece görüş iksiri. Bu sanırım yollar şunu vurunca gerçekleşecek. Hop vurdum. Gerçekleşiyor şimdi. Aa, yollar geldi. Şimdi şöyle gidelim. Buradan da atlayabilirim yani. Hop. Ah. Şurada yeniden doğma noktamızı belirleyelim. Oo, burası da neresi? Neyse şu birinci seviye kaskı falan giyeyim. Hop. Oo, burası da neresi? Nerelere geliyoruz böyle. Şimdi gidelim şurada. Oğlum niye gidemiyorum? Hop.
Hop, şurayı da kapatalım. Oo, burası neresi? Çok güzel burası. Ve çok zengin. Aa, bunu niye vermişler şimdi anladım. Burası çok karanlık. Aa, burada bir tane daha sandık var. Oo, şimdi de ikinci seviye kask, ikinci seviye gözlük, göğüslük, ikinci seviye pantolon ve ikinci seviye bot ve ikinci seviye silah. Çok güzel. Aa, tüfekmiş, neyse. Şunları değiştirelim şimdi. Birinci seviyede. Seviyeleri. Oo, çok güzel oldum. Kendime bir bak. Oo, çok iyi. Şöyle elime tüfeği de alayım. Elinizi kaldırın. Eğer like atmazsanız ve abone değilseniz, abone değilseniz sizi vururum. Çabuk olun abone. Tamam mı? Hop. Neyse. Şimdi gidelim şöyle, çıkalım yukarı. Hop. Açılsam. Hop. Kapatalım şunları. E ben nasıl yukarı çıkacağım? Neyse çıkalım. Hop. Üf. Çıkamıyorum. <laughs> Ben de böyle yaparım. Allah. Ah, uyumuşum. Hop. Hop. Oh, stylish. 9SM ışınlanma gücü. Hop. Işınlanırım böyle. Hop. Allah. Sakin. Sakin. Düşeceğim. Düşeceğim. Açın. Hop. Bunu da açalım. Hop. Aa! Aa! Neyse. İkinci seviye tüfek. Bir şu tüccarda kullanalım. Gel bakalım buraya tüccar. Hop. Allah. Aa! Git buradan. İşte seni kullanırım. Allah. Kaç mermi var lan? Ama bu ikinci seviye direktmen tek atıyor. Aa. Ya git ya. Aa, kurtar beni PUBG kralı. Aa, merdiven. Çık çık çık.
Oh, çıktım sonunda. Şimdi çekelim. Hop. Oh, kurtuldum o slime'den. Şimdi şöyle bakalım. Şöyle keskin nişancı duruşu. Hop. Hop. İşte oldu. <coughs> Ah, hastalandım ya neredeyse. Hop. Şunu koyalım şuraya. Arkadaşlar kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayınız. Bunları yaparsanız çok seviniyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.